Merhaba dostlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iki bin yirmi iki yılındaki en iyi mobil oyunları tanıtacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek verebilir. Ayrıca yorumlara istediğiniz bir video fikri varsa yazabilirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Birinci oyunumuz Pokemon Unite. Pokemon'lar ile bir MOBA oyunu oynamak isterseniz Pokemon Unite sizin için eşsiz bir deneyim olacak. Oyun temelde beş ve beş bir MOBA oyunu olarak ifade edilebilir. Ancak oyundaki karakterler tamamen Pokemon'lardan oluşuyor. Örneğin Pikachu ile farklı Pokemon'lara karşı mücadele edebiliyorsunuz. Her Pokemon oyuna başladığınızda temel levelde oluyor, yani en baş levelde oluyor. Ama siz seviyeleri geçtikçe Pokemon'unuz ileriki bir seviyelere geçiyor, yani daha güçlü oluyor. Oyunun sonunda ise Pokemon son evreye ulaşıyor. Bir MOBA oyunda ne bulunuyorsa Pokemon Unite'de de aynı şeyler bulunuyor. Mesela iki farklı koridor ve bir orman oyunu bile mevcut. Ayrıca çeşitli özellikleri olan canavarlar da bu ormanda yer alıyor. Oyunda seviye atlamak için haritanın üzerinde bulunan canavarları ya da rakipleri alt etmeniz gerekiyor. Her rakibi ya da bir canavarı öldürdüğünüzde onlar arkasında bir puan bırakıyor ve sizin bu puanları toplayıp karşı takımın bölgesine ulaştırmanız gerekiyor. Oyun sonunda karşı takıma daha fazla sayı atan takım galip geliyor. Farklı oyun modları da Pokemon Unite'de mevcut. Örneğin dereceli maçlar ile rekabeti daha da arttırabiliyorsunuz. Genel anlamda oldukça keyifli bir oyun olduğunu belirtmek gerekiyor. Üstelik hem Android hem de iOS için ücretsiz olarak indirebilirsiniz. İkinci oyunumuz Brawl Stars. Birbirinden eğlenceli ve farklı onlarca karaktere sahip olan Brawl Stars aynı zamanda çok farklı oyun modları da sunuyor. Bunlar elmas kapmaca, soygun, hesaplaşma, savaş topu, ödül avı ve basket savaşı oluyor. Oyunun seslendirmeleri, animasyonları ve oynanışı son derece başarılı. Özellikle karakter çeşitliliği konusunda Brawl Stars'ın çok iyi bir iş çıkardığını söylemek gerek. Neredeyse hiçbir karakter diğerinden aşırı güçlü bir konumda değil. Bu nedenle oyunda pay to win gibi bir kavramdan bahsetmek pek doğru değil. Bunların yanı sıra Brawl Stars harita geliştiricileri için de çok büyük olanaklar sağlıyor. Brawl Stars her gün farklı oyun modlarında topluluk üyeleri tarafından oluşturulmuş haritalara erişim açıyor. Böylece oyuncular ilginç haritalarda da yeteneklerini sergilemiş oluyor. Brawl Stars mağazalarda hem iOS hem Android için ücretsiz olarak sunuluyor. Kesinlikle bir oynamanızı tavsiye ediyorum. Ki Supercell'in yaptığı oyunların çoğu da güzel oyunlar. Üçüncü oyunumuzda Vektör var. İnternetsiz mobil oyunlar arasında yer alan Vektör aynı zamanda bir parkur oyunu. Oyundaki animasyonlar ciddi anlamda başarılı. Ayrıca Vektör oldukça akıcı bir oynanış sunuyor. Fakat belirtmekte fayda var ki oyun sizi ciddi anlamda zorlayabiliyor. Doğru zamanda gerçekleştirilen animasyonlar ile harika bir kovalama sahnesi izlermiş gibi hissediyorsunuz.
Oyunun içerisinde bir mod daha yer alıyor. Avcı modu. Avcı modu isimli oyun modunda bizi kovalayan görevlileri oynayabiliyoruz. Amacımız ise bizden kaçan aykırı kişiyi kovalamak ve yakalamak oluyor. Oyun içerisindeki mağazada satın alabileceğiniz çeşitli güçlendirmeler, animasyonlar ve kıyafetler yer alıyor. Ancak bu aksesuarları oyun içinde kazandığınız paralar ile de satın alabiliyorsunuz. Eğer telefonunuzda bir parkur oyunu oynamak istiyorsanız App Store ve Google Play Store'da ücretsiz olan Vector sizin için hayat kurtarıcı bir oyun olabilir. dört numara Shadow Fight üç. Shadow Fight üç aksiyon oyunu olarak da tanımlanabilir. Oyunda iki farklı mod mevcut. Bunlardan birisi hikaye modu, diğeri ise düello modu. Hikaye modunda tahmin edileceği üzere oyunun bize sunduğu tek kişilik senaryoyu oynuyoruz. Bu modda karşımıza çıkan rakiplerle dövüşüyor ve sonraki rakibe geçerek ilerliyoruz. Bazı rakiplerle dövüşmemiz iki round sürerken bazılarıyla daha uzun süre dövüşebiliyoruz. Düello modundaysa çok oyunculu bir oynanış görüyoruz. Karşımıza çıkan rakipler yani diğer oyuncularla dövüşüyor ve kazanmaya çalışıyoruz. Burada kazandığımız dövüşler sonucunda seviyemiz yükseliyor ve sandık kazanıyoruz. Oyunda kazandığımız ödüllerle sandık alabiliyoruz. Bu sandıklardan çeşitli eşyalar çıkıyor. Ancak eşya kazanmanın tek yolu bu değil. Oyun içerisinde kazandığımız parayla da eşyalar satın alabiliyoruz. Oyun grafikleri bir mobil oyun için oldukça başarılı. Ayrıca oyunda yer alan müzikler ve ses efektleri bir atmosfer oluşturmaya oldukça katkı sağlıyor. Tüm bu unsurlarla en iyi mobil oyunlar listemizde yerini alıyor. Üstelik Shadow Fight üç, Android ve iOS için ücretsiz olarak indirilebiliyor. Eğer bir dövüş oyunu arıyorsanız Shadow Fight serisini tavsiye ediyorum.